Arkadaşlar, bugün ilk defa sesli videomu çekiyorum. Bugün sizinle kutu açılımı yapacağız. Biraz düşük bir hesap diğerlerine göre ama yine de bir kutu açılımı yapalım dedim. Şimdi şurada ben ismimi şöyle bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi adımızı değiştirdik. Ve şimdi başlıyoruz kutu açılımlara. İnşallah güzel bir beğeni gelir. Arkasından güzel bir beğeni gelirse bunun devamında gelecek. Haberiniz olsun. 660 kupaya, 40 kupadan gerisi hiçbir karakter alınmadı. Bakalım kaç karakter çıkacak. Arkadaşlar, biraz şanssız bir hesap galiba, bu kadar kutu açtık. Daha 4-5 karakter vardı. Hatta karakter sayısını da göstereyim. 4 karakteri var. Yani çok düşük bir hesap. Yani karakter çıkma olasılığı çok yüksek ama çıkmıyor. Ve evet, El Primo geldi. Bu normal, bunun çıkması çok normal. El Primo her zaman çıkar. Çok normal bir durum bu. Yani El Primo her yerde çıkıyor. Bu son kutudan bir şey verirse, son 5 kutu. Son 4 kutu. 3, 2, son kutu. Ve Rico geldi. Süper Ender, daha enderler, bir sürü enderimiz var olmasına rağmen Rico geldi. Büyük kutularımızı açalım. Bir şey vermedi. Yine bir şey vermedi. Ya, sağlık olsun. Şuradan bakalım, özel teklif demiş. Tamam, geçelim bunları. Şimdi kupa yoluna geçelim.
Evet, Colt geldi. Buradan sonra ben konuşmayacağım. Baba. 2 dakika sessiz ol, tamam, ben size birazdan sana söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hiçbir şey Jesse geldi. Başka da zaten kupa yolu karakterimiz yok. Bir şey çıkmadı şansımıza. Şimdi şuradan ücretsiz ödülleri var. Ücretsiz Barbar Bull geldi. Barbar Bull kostümünü de aldık. Şuradan savaş kutumuzu da alalım ve bitti. Bir dakika arkadaşlar. Bu video bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Büyük bir kutu açılımı yapamadık ama sağlık olsun. İyi, iyi günler.